İskenderunspor Yomra Spor'a hazırlanıyor.
Gel beyaz, sonra sonra evet gel. Gel burayı bitir önce.
T F F üçüncü Lig ikinci grubunda mücadele eden Hatay temsilcisi İskenderunspor kendi saha ve seyircisi önünde konuk edeceği Yomra Spor maçı hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor.
Bir, iki, üç, dört,
Cumartesi günü saat on dörtte İskenderun beş Temmuz stadında oynayacağı Yomra Spor maçı hazırlıklarını Turuncu Mavili ekip kendi tesislerinde yapıyor. Teknik ve taktik ağırlıklı çalışmaların yapıldığı idmanda futbolcuların hırsı, mücadelesi dikkat çekti.
Bravo, bravo, bravo. Harika be oğlum be. Bravo, dinlen.
Çabuk çık, çabuk çık.
Geçen hafta Ankara deplasmanında Kalecik Spor'a bir sıfır yenilerek evine puansız dönen Turuncu Mavili ekip İskenderunspor, cumartesi günü kendi sahasında oynayacağı Yomra Spor karşısında sahadan galibiyetle ayrılarak yoluna devam etmeyi hedefliyor.
Harika bu işte.
Baskı, baskı devam. Baskı devam. Baskı devam. Baskı devam. Evet Emre, bravo. Devam, devam, bırakma. Bırakma. Yap, yap.
Sen de bu. Çabuk, çabuk, çabuk. Bekleme rakibi.
Oyna, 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 oyna.